Sen Hollanda'dayken, Cumhuriyet, Hollanda'daydın galiba.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu gitti. H D P'yi ziyaret etti.
Evet.
Şimdi öncesini hatırlatalım. Şu açıdan önemli. Mithat Sancar Habertürk programında dedi ki C H P'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu değil, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu bize ziyarete bekliyoruz.
Artık biraz daha kelimeleri seçerek kullanmakta fayda var. Bizim yapacağımız görüşme C H P ile bir görüşme olmayacaktır. Bizim görüşmemiz Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu ve ekibiyle olacaktır.
Hani demişti ya Kemal Kılıçdaroğlu gel bakalım Muharrem diye.
Evet.
Mithat Sancar da aynen öyle bir şey yaptı. Bir depremle ilgili bir şey oldu. Depremi bahane ettiler aslında. Ya işte deprem bölgesindeydi falan filan. Cumartesi görüştüler. Ee, ayaküstü yaptıkları açıklamada Kürt sorununu mecliste çözeceğiz sözü verdiler. Sonra bugün Pervin Buldan ve işte onların da bir ittifakı var. Biz e, aday göstermeyeceğiz dediler. Şimdi bundan sonra ne olacak? H D P bu işin neresinde olacak? Anayasa Mahkemesi sözlü savunmayı e, seçimden sonraya da bırakmadı. Ne diyorsun abi? Bu e, yani ilanın malumu diyorlar. O malumun ilanı mı?
Evet. Malumun ilanı diyorlar.
Evet.
Bu, bu da malumun ilanı. Ama bu ilan tabii bir şeyleri de ortaya koyuyor. Neyi ortaya koyuyor? Masanın en altındakini terse çeviriyor. Masa tersine dönüyor. Masanın altında biri var diyorlar diye, yedincisi masanın altında gözükmüyor diye.
Nasıl abi? Hı hı.
Masayı ters çevirdiğinde masanın en üstüne çıkıyor.
Öyle mi oldu?
Öyle oluyor. Bu öyledir bu.
Hı hı.
Burada ben bir defasında söylemiştim, Meral Akşener masaya çağırmamakla en büyük hatayı işledi demiştim abi.
Şeyin, H D P'nin.
H D P'yi masaya. İpler, ipler H D P'nin elinde. Kemal Kılıçdaroğlu H D P'nin emrine giriyor. Gel bakalım şeyin adayı olarak dediğinde de, söylediğiniz gibi bu da onu gösteriyor.
Bizi ziyarete gel.
Bizi ziyarete gel, bize geleceksin. Bizim istediğimizi vereceksin. Bak ben o zaman demiştim ki yazılı metinde girmeleri lazım.
Hı hı.
Sözlü metin verecekler ve ben ne söz verdiğini bilemeyeceğim daha. Peki Cumhurbaşkanı bunların dediği olursa Meral Akşener olmayacak.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu olacak. Sözleri veren kim olacak? Kılıçdaroğlu olacak. Ben söz verdim kardeşim. Ben bunu onlara söz verdim, bunu yapmak zorundayım. Bunu söz verdim, bunu yapmak zorundayım. Bu tamamen sözlü müdür? Kendi aralarında imzalı mıdır? H D P çok boş yere konuşmaz. Laf da atmaz. Gücünü biliyor. Kendisinin gücünü, kendilerine mahkum olduklarını da biliyor. Ve bunu hakkıyla yerine getiriyor.
Hakkıyla tepede şu anda H D P var. Hepsi onların emrine girmiş durumda. Aksi bir şeyi asla yapamayacaklar. Bunu milletin bilmesi lazım. Ben bunu yazıyorum. Yarın bunlar ortaya çıkacak. Öyle bir durum olursa yani e, ortaya çıkacak. Gücünü biliyor. Onların kendilerine muhtaç olduğu noktayı biliyor. Tehdidi yapmasını biliyor. Ortalığı yıkarlar. Ne ile karşılaşacaklarını kendileri görürler o zaman. Ne ile karşılaşacaklar?
Ya bu biraz şey değil yani böyle e, hani tartışılan bir şey var ya, H D P bakanlık isteyecek mi? Yani bu bakanlıkla sınırlı bir şey değil.
Bakanlıklar falan hikaye abi. Hikaye. Asıl özerklik, başka bir şey, bölmek, e, Abdullah Öcalan'ı çıkartmak. Tamamen abi her şey en ileri derecede isteyecekler. Bakanlıklar falan da hikaye elbette olacak. Elbette verecekler. Ama hani bakanlık paylaşımı bir paylaşımdır. Netice itibariyle ortakların kendi aralarında bu bütün koalisyonlarda zaten eskiden bankaları paylaşamazlardı abi. Bankaları o banka sana bu banka bana soymak için.
Hı hı.
Şimdi bakanlıklar eliyle onları yapıyorlar. Hangi bak- bakanlıkta daha çok etkili olabilirler? Onları alıyorlar. Ama bu işin ilerisi başka. Yani bakanlık veya diğerleri memleket yönetimi içindir, daha iyi idare içindir. İnsanımız böyle bakabilir. Burada bu yok. Burada asıl prensipler var. Ne yapmak istedikleri var. H D P'nin maksadı belli. H D P'nin tavrı belli. H D P'nin tarzı belli. Yani AK Parti'nin bütün Güneydoğu'daki faaliyetlerini, orada bölücülerin görevden alınmasını, ya oralara işte kayyum tayin edilmesini, bunların her birini kaldıracak. O dağ kaldırmalar, mücadeleler her biri yeniden sil baştan olacak ve bu noktada bunu yapmak zorunda kalacaklar. Buna itiraz edemeyecekler.
Peki şimdi şimdi müthiş bir özgüven. Ee, zaten Kemal Kılıçdaroğlu daha Pervin Buldan ve Mithat Sancar'a gitmeden önce e, Pervin Buldan'ın Kandil'deki dostu, tırnak içinde söylüyorum çünkü kendisi çığlık ata ata Kandil'deki dostlarımız Karayılan, Bayık bilmem ne çığlık atmıştı.
Evet.
Kandil'deki o dostu açıklama yaptı. Dedi ki bu on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri Abdullah Öcalan için özgürlük seçimi olacak.
Doğru.
Yetmedi. Şimdi e, şeyi bir dinleyelim. Çok enteresan. Nevruz'dan dolayı Ahmet Türk hani hastaydı ya, hastaydı ya, hasta olduğu için cezaevinden çıkarılmıştı ya.
Evet. Evet, hastaydı. Çıktı.
Maşallah çok sağlıklı, sesi de bayağı gür çıktı. Dün e, meydanlarda bu yıl Abdullah Öcalan'ın yılı olacak dedi. Özgürlük yılı olacak dedi. Ve e, aleni olarak tehdit etti.
Kimi tehdit etti? Kürt vatandaşları tehdit etti.
Evet.
Bir izleyelim onu. Ondan sonra beraber bir devam edelim.
İzleyelim. Tamam.
Buradan tüm Kürt halkına sesleniyorum. Faşizme karşı mücadele ediyoruz. Bugün Kürt halkına düşmanlık eden bu iktidara karşı eğer halen sessiz kalıyorsanız ona destek verenler Kürt halkına adeta düşmanlık ediyor. Bu büyük bir ahlaksızlık olur. Bunu açık bir şekilde dile getirmek istiyorum. Hiçbir Kürt'ün bu iktidara oy verme, destekleme gibi bir hakkı yoktur. Evet, sonuçta yeni bir iş dünyanın, yeni bir sistemin inşası için adeta önümüzde parlak bir dönem var. Bugün bu iktidarın yarattığı kaosu ortadan kaldırmak için mücadeleyi güçlü hale getirmek gerekiyor. Bu Nevroz ve bu dönem Sayın Öcalan'ın özgürleşme dönemidir. Bunu hep birlikte sağlamak için gece gündüz mücadele etmek zorundayız.
Bir, Kürt halkını AK Parti'ye oy veren Kürtleri ahlaksız olarak yorumluyor.
Evet.
Bu hem tehdit var, sakın vermeyin. İki, verirseniz ahlaksızsınız. Bu geçmiş dönemlerde biliyorsunuz namlunun ucunu dayıyorlardı Kürt seçmenin e, kafasına.
Evet.
Buraya vereceksin diyorlardı. Ama e, bu Diyarbakır annelerinin bu eylemleri, bu işleri biraz değiştirdi. Hiçbir şey eskisi gibi değil ama yani burada aleni bir tehdit ve de bir sevinç var.
Evet.
Ya bu Abdullah Öcalan'a özgürlük ifadesi. Bugüne kadar bu konular yine konuşuluyordu ama hiç bu kadar aleni bir şekilde, böyle kendilerinden emin bir şekilde dile getirmiyorlardı.
Evet.
Ne oluyor?
Şimdi ne oluyor? Aslında bir noktada güzel oluyor. Ee, bunları susabilirlerdi de. Hani demokrat, hürriyet, bunların e, bu şeyleri iyi kullanıyorlar. Son dönemlerde Demirtaş da bunları çok çok kullanıyordu. Ama kendilerine biraz güven geldi.
Hı hı.
Kazanırız şeyine büründüler. Ve ne yapmaya başladılar? Ee, içlerindekini dışa vurmaya başladılar. Asıl içlerindekini.
Yani zehirini göstermeye başladılar. Bir noktada hoş oluyor.
Ama bu sır değildi ki.
Gayet güzel yani.
Bu bir sır değildi.
Bu bir sır değil ama maalesef birileri o Demirtaş'ın söylemleri, bazı konuşmalar, hayır kardeşim siz işte bakın birleşiyorlar ne güzel ortak. Bu dili de nispeten kullanmıyorlardı dediğiniz gibi evet. Son dönemlerde. Ama şimdi bakın ahlaksızsın diyor. Hesap soracağız diyor.
Oy verirsen her...
Kaosu bitireceğiz diyor. İşte APO'ya özgürlük diyor. Onu çıkartacağız. Diğerini yani eski Türkiye'ye aynı şekilde biraz insanlar sadece yirmi sene önceki hadiseleri, o e, vilayetlerde gündüz yolculuk yapamadıklarını, Erzurum, Erzincan yolunu dahi askerlerin neredeyse iki sıra halinde koruduğunu, özür dilerim geceleri asla otobüslerin gitmediğini, bunu mesela kaç kişi hatırlar yani?
Evet.
doksan iki doksan üçlü yıllarda asker iki diz bu şey duruyor, iki sıra duruyor ve gece otobüsler yol alamıyor. Yol alamıyor. Şimdi biraz geriye, şöyle çok geriye değil, yirmi yirmi beş sene öncesi hadiselerini çok iyi etüt edecekler. Söylemlerini iyi görecekler. Aynı dil ortaya çıkıyor. Hani bazen Z kuşağı unutuluveriyor, aa, geçmişe çabucak sırt dönüyoruz. Şey bu. Hedef bu, maksatları bu. Bazen içlerinde tutuyorlar, bazen dışa vuruyorlar. Seçime giderken şunları dışa vurmaları çok güzel. Kim için güzel? Artık liderlerini söylemiyorum. İYİ Parti'ye oy verecekler için önemli.
Hı hı.
E, Karamollaoğlu'na oy verecekler için önemli. Davutoğlu'na oy verecekler için önemli. Babacan'a oy verecekler için önemli. Evet, C H P'li bundan rahatsız olmayabilir. H D P zaten bunun şeyi. Ama onlara oy verenler on kat daha düşünecekler. on kat daha.
Şimdi e, yedi Haziran seçimlerinde biliyorsunuz H D P böyle biraz palazlandı o dönemde. E, daha önce Ahmet Hakan'ın programında saz çalan ve Türkiye'yi işte e, Türkiye'leşme Partisi şeyi vaadinde bulunan Selahattin Demirtaş Bakırköy'e geldi.
Evet, evet. Vaadinde bulunan.
Abdullah Öcalan'ın posterinin önünde öncelikle dedi önderimiz Abdullah Öcalan'a teşekkür ediyoruz dedi. Şimdi bunu niye hatırlatıyorum? İki gün önce H D P'nin eski sözcüsü Kars Belediye Başkanı'ydı. Ayhan Bilgen'i programa aldım. Dedim ki H D P'den niye koptun? Birincisi dedi yedi Haziran'da seçim gecesinde yapılan o konuşma. Yani APO'nun posterinin önünde yapılan o açıklama beni kopardı. Bir, hendek ve çukurlar zaten bu işin şeyiydi.
Evet.
Şimdi e, bu sebepten dolayı H D P'den ayrılan e, Ayhan Bilgen E, bunu bu şekilde söylerken bu dönemde Karayılan'ın ve e, Ahmet Türk'ün yapmış olduğu bu açıklama karşısında yaprak kımıldamıyor. Yani biz burada mesela evet dediniz ki C H P Genel Başkanı'na kızmayalım.
Evet.
Ben de kızmıyorum çünkü geçmişte soru soruldu. Y P G terör örgütü mü değil dedi kardeşim. Bize mi saldıracaklar dedi.
Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz. Türkiye ne beka sorunu olacak?
E, Y P G'yi nasıl desteklediğini biliyoruz. Dolayısıyla
Yani onlar bize mi saldıracaklar? Efendim terör örgütü var, Türkiye'nin beka sorunu var derseniz bu doğru değil.
Yani Sezgin Tanrıkulu zaten İHA'lara, SİHA'lara karşı her e, teröristin cenazesinde boy gösteriyor, gözyaşı döküyor. <clears throat> Yani e, bakanlığa sizin de ifade ettiğiniz gibi öyle bakanlık verelim, bilmem ne verelim, buna ihtiyaç yok.
Yok.
Şimdi zaten bakanı var yani işte İsmet şey Sezgin Tanrıkulu bakan oldu mu yetiyor zaten.